Bu soruyu da merak ediyorsunuz. Bilişim suçlarının nasıl beraat edildiğini net bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bir de bilişim suçlarının cezalandırılması nasıl olur diye merak ediyorsunuz. Bunu üç aşamalı şekilde açıklayacağım. Bilişim suçlarının en babası nedir? T C K yüz elli sekiz nitelikli dolandırıcılık suçlarıdır. Nitelikli dolandırıcılık suçlarında arkadaşlar cezalandırma süreçleri bu suçun alt sınırı üç yıl, üst sınır on yıl normalde. Lakin bizim en çok üzerinde durduğumuz durum T C K yüz elli sekiz bir F bilişim sistemlerinin kullanılması yoluyla nitelikli dolandırıcılık suçu ve T C K yüz elli sekiz bir L kendisini kamu görevlisi, belirli e, sigorta görevlisi, banka görevlisi ve belirli meslek olarak tanıtıp kişiyi kandırarak bu şekilde fayda elde etme süreci durumlarında nitelikli dolandırıcılık suç fiiliyatları durumunda alt sınırı dört yıl, üst sınırı on yıl arkadaşlar. Bunun cezalandırması nasıl oluyor diyorsanız cezalandırma süreçleri bu bilişim suçlarında, nitelikli dolandırıcılık suçlarında en fazla görülen süreçler arkadaşlar. üç yıl dört ay süreçleri, üç yıl dört ay hapis cezası şu şekilde verilme süreçleri oluyor. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı ilk dört yıl veriyor. Alt sınırdan bir cezalandırma süreci oluyor. Daha sonrasında Türk Ceza Kanunu altmış ikinci maddesine istinaden ihal süreçleri meydana geldiğinde üç yıl dört ay cezalandırma süreçleri meydana gelebiliyor. üç yıl dört ay hapis cezasının cezaevi yatarda sekiz ay, bir ayı kapalıda, geri kalan yedi ay açık cezaevinde. E şöyle de bir süreç oluyor arkadaşlar. Kişiye ihal indirimi vermezse alt sınırdan cezalandırma süreci olsa dört yıl cezalandırma süreci oluyor. dört yıl cezalandırma süreçlerinde de arkadaşlar cezaevi süreci dört yıl kırk sekiz ay oluyor. bir bölü iki infaz var. yirmi dört ay, bir yıllık da denetimi çıkardığımızda on iki ay olma süreci oluyor. Bu suç fiiliyatının bir ayı kapalıda, geri kalan bir yıl açık cezaevinde olma süreci oluyor. dört yıl cezaevi süreci bu.